Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoyu erken çekmem gerekiyordu biliyorum. Motordaki paslı suyu temizleme videosunu. Fakat ben yorumların biraz birikmesini ve yorumların içerisinde gelen sorular, işte ne bileyim aklıma takılan şeyleri de biriktireyim. Bunlara da düzgün bir şekilde cevap vereyim diye arkadaşlar. Biraz bekledim. Alt kısımda yorumlarınızı da okudum. Şimdi bu yorumlarda genelde hep şu söyleniyor. Saf su, saf su, işte saf su koyulması lazım, saf su eklenilmesi lazım. Bunu açıklayacağım arkadaşlar. Hem saf su olayını açıklayacağım sizlere, hem de pası nasıl temizleriz bunu açıklayacağım. Yani biz burada nasıl pası temizliyoruz? Zaten pas kullanılmış bir aracı nasıl müdahale ediyoruz? Bunu açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar saf su dediğimiz olay, eğer aracınız fabrika çıkışlı sizdeyse, bakın fabrikalar saf su kullanıyor. Size bunu vermeden önce antifrizi eklenmiş ve aynı zamanda saf su içeren madde kullanıyor. Siz atıyorum mesela 2020 model bir arabanızın antifrizini değiştireceksiniz. Bakın hiç çeşme suyu kullanmadınız. Hiç musluk suyu kullanmadınız. Hazır su dahi kullanmadınız. Aracınızda saf su bulunuyor. Yalnız su eksildi, bir bardak dahi çeşme suyu veya farklı bir yerden su doldurursanız arkadaşlar içerisindeki saf su miktarını o doldurduğunuz suyla birlikte bozarsınız arkadaşlar. Bakın bir bardak suyla dahi saf suyun özelliği gider. Bunu söyleyeyim. Yani çünkü içerisindeki alaşımlar var, kimyasallar var. İster istemez o hani biz çeşme suyu dediğimiz içerisinde çıkan işte bu H2O değerleri falan düşük olan malzemeler var. Bu kimyasallar bir bardak dahi su ekleseniz o suyun özelliğini bozarsınız arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. İkinci bir seçenek de antifriz kullanırken blok yapısına dikkat edin. Ben size şimdi burada şunu inorganik, organik, işte fosforlu vesaire bunları söylemeyeceğim. Bunlarla alakalı zaten videolar çekmişler. Antifrizi 4 maddeye ayırıp da 5 madde, 4 madde özür dilerim, 4 maddeye ayırıp da zaten antifrizi sizlere açıklamışlar. Blok yapınıza göre antifriz kullanacaksınız. Zamanları vesairesi. Rengine aldanmayın, onu söyleyeyim. Yani bu bilgisini burada verebilirim. Rengine aldanmayın. Sadece işte fosforlularda mavi ile yeşil var. Geri kalanında renk üreticiye bağlı bir ton. Bu da normal antifrizin alkol gibi hani beyaz olmasından kaynaklı rengini üretici seçiyor. Yani şu renk bu renk diye. İçindeki antifrizi işte organik ya da inorganik tarzında arkadaşlar değişiyor. Şimdi buraya kadar her şeyi açıkladım. Yani aklınızda bulunanlar, çünkü oraya bunları da yazmıştınız. Aklınızda bulunanlar. Buraya kadar her şeyi açıkladım. Dedim ki size bir bardak daha su koysanız değiştir. Peki 2020 model aracım hiç su eklemedim. İçeride saf su var. Az önce anlatacağım, birazdan anlatacağım. Az önce derken anlatmadım. <laughs> Birazdan anlatacağım. Olay arkadaşlar, hiç genleşme kabına daha su, antifriz hiçbir şey koymadan önce yapılması gereken.
durumdur bu. Şimdi paslı bir suyumuz var. Genleşme kabımızı alabildiğine pas ve suyu görmüyoruz arkadaşlar. Zaten pas eğer bu suyun içerisinde varsa sizden önceki, bakın aracın sizden önceki işlemi kesinlikle çeşme suyu kullanılmış veya bu araca hiç bakılmamış anlamına geliyor. Bu yüzden bizim bu paslı suyu bir şekilde temizlememiz gerekiyor. Sonrasında yapmanız gerekenleri de anlatacağım saf suyla alakalı. Şimdi arkadaşlar genleşme kabı olan araçlar için, bakın Japon araçlarında da bana anlatın dediniz. Onu eğer gelirse görsel bir şekilde paylaşacağım sizlere. Bunda görselim yok ama teknik terim kullanarak anlatacağım. Büyük bir ihtimal anlayacaksınız eğer yapmak isteyen olursa. Tabi burada birkaç notlar da vereceğim sizlere ki eğer kendiniz evde değiştirirseniz nelere dikkat etmeniz gerekir. Ya da antifriz değiştirdikten sonra yola çıkmadan önce neleri kontrol etmeniz gerekir. Bunlardan da bahsedeceğim. O yüzden video biraz uzun olabilir. İdare edin arkadaşlar. Çünkü çok bilgi var bu işte. Yani sadece sırf antifrizi değiştirdik hadi al götür olmuyor. Şimdi genleşme kabımız arkadaşlar, altında bir boru var. Bu benim kendi aracım biliyorsunuz zaten. Altındaki boruyla radyatör kısmına basıyor suyu. Burada motoru devir daim ederek, yani su pompası, devir daim pompası, su pompası, daha öncesinde buna aşinasınızdır. Devir daim ederek tekrar buradan işe yaramayan suyu, işe yaramayan demeyeyim de yani suyun bir kısmını buradan geriye veriyor. Bu döngü sürekli var, yani yuvarlak çiziyor bu su arkadaşlar. Şimdi paslı suyumuzun kapağını açıyoruz. Zaten bu çeşme suyu bulmuştu ya. Yani ben burada hava yaptırtmamak için bu işlemi kullanıyorum. Ha siz dersiniz ki ben 20'lik düşük böyle hazır su alacağım, hazır su dolduracağım ya da 20 litrelik saf suyla ben bu işlemi yapacağım. Keza bu size kalmış bir durum. Yapabilirsiniz de. Ama ben çeşme suyunu kullanacağım. Onu kullandıktan sonra neler yapıyorum onlardan bahsedeceğim. Ben buraya hortumu takıyorum arkadaşlar. Şu hortumu da yerinden çıkartıyorum. Başka bir uzun hortumla birlikte kenarda bir bidonun içine koyuyorum ki ne kadar pas çıktığını göreyim diye. Hortumun kısa derecede suyunu açıyorum arkadaşlar. Suyu dolduruyorum. Hafifçe buradan da taşmasını sağlıyor. Çok az bir şey. Şimdi bu taşma esnasında aracı çalıştırıyorum. Benim aracım çalıştırdığımda buradan su gelmeye başlıyor. Buradan su geldiği için bu direkt bidona doluyor. Biliyorsunuz zaten bidona doldurmuştuk. Buradan da koyduğum çeşme suyu ki ben hava yapmaması için bunu yapıyorum. Yani içeride bir su kaybolmaması için dolduruyorum ve belli bir miktar ben bunu çalıştırıyorum. Ortalama 20 dakika, bilemediniz yarım saat boyunca. Ta ki benim bu borudan arkadaşlar temiz, passız, pas tortusu olmayan suyu görene kadar aracımı çalıştırıyorum. Ne zaman ki temiz, berrak, fıstık gibi bir su geldi arkadaşlar, o zaman ben çeşmeyi kapatıyorum. Boruyu da yerine takıyorum. Tabi bu işlemi yaptım ya, bitti mi bitmedi. Aslında normalde yapmam gereken, burada süreç uzuyor. Tabi bir antifriz değişimi 2 saatte olur mu, 3 saatte olur mu? Paslı su olunca mecburen oluyor. Motoru kurtarmamız gerekiyor çünkü. Bunu kapattım.
Burayı da kapattım. Hararetimi 90 dereceye çıkarttım. Fanı açtırttım. Fan şurada. Termostat açıp açmadığını kontrol ettim. Nasıl? Bak bunlar önemli bilgiler arkadaşlar. Lütfen göz ardı etmeyin. Şu boruyu kontrol ettim. Sıcacık. Şu boruyu kontrol ettim. Buz gibi, termostat açmamış demektir. Sistemde bir hava var demektir. Bunu açık bir şekilde çalıştırın arkadaşlar. Benzinli araçlarda bunu bu şekilde yapamayabilirsiniz çünkü kaynatır. Ama eğer suyu hiç kesmezseniz, yani su devir daimini hiç kesmezseniz hava yapacağını zannetmiyorum. Zaten benim de %90, %95 bunu musluk suyuyla, yani çeşmeyle, boruyla yapmamın sebebi de bu. İçerideki bir sisteme hava göndermeden su doluluğunu hiç minimuma indirmek benim temizleme amacım. Yani %70, %80 böyle şekilde pası temizlersiniz. Sonra isterseniz kapatın bunu, benzinli, dizel fark etmez. Kapatın bunu, ondan sonra bakın fan açana kadar çalıştırın arabayı. 1-2 tur atın, gezin mahallede vesaire, bir dolanın. Yani bir 5-6 kere açsın. Su sürekli buradan sizin yaptığınız gibi devreden yapsın. Sonra tekrar gelin aynı yere arkadaşlar, hortumu takın. Sonra tekrar bunu yerinden çıkartın ve aynı işlemi tekrar da bir daha tekrarlayın arkadaşlar. Yani gezdiniz 15-20 dakika, sonra bir daha tekrarlayın. Ha, baktınız buradan doldurduğunuz su buradan tertemiz çıkıyor. O zaman demektir ki arkadaşlar, blok kısmında, size gösterdiğim blok kısmında bir nebze olsun temizlemişsinizdir. Bir nebze olsun içi çıkmıştır. Yani içindeki pas çıkmıştır. Peki burada ne yapıyoruz? Şimdi araçları yola çıkartmadan önce benim nacizane fikrim, bir hafta, bilemediniz 2 hafta şehir içinde kullanın. Eğer uzun yola çıkıyorsanız ve paslı su varsa bu işlemi yaptırmayın. Mutlaka araba yatırın arkadaşlar. Ortalama 1 litre antifriz ekleyin. Sorun değil. İçerisindeki su kalsın. 1 litre antifriz ekleyin. Antifriz de hani pası çözme etkisi olduğu için antifriz ekleyin. Bunu bir hafta kullanın arkadaşlar. Tam bir hafta kullanın. Tabii çok soğuk varsa arkadaşlar 2-3 litre ekleyin. Yani normal derecesine getirin. Kars'ta bu işlemi yapmayın soğuklarda. Ama yazın bunu yapabilirsiniz. Normal derecesine getirin. Sabah bir sürprizle karşılaşmayın arkadaşlar. Bunu anlatayım dedim. Eğer yazın dediğim gibi 1 litre ya da işte antifrizi 3 litre falan doldurun. Bir hafta boyunca bu aracı kullandıktan sonra size az önce bahsettiğim işlemi tekrardan yapın arkadaşlar. Suyu doldurun. Antifrizli bir şekilde bidona tekrardan doldurun. Baktınız ki ne zaman pas gelmiyor arkadaşlar. O zaman yapacağınız işlem, bu saf su sevenler için. Saf suyu alın, 20-30 litre fark etmez. 20 litre de olabilir. Saf su. İçinde gene kalacaktır arkadaşlar. Bloğun içinde olsun, radyatör kısmının içinde olsun, EGR soğutucunun içinde olsun.
Öndeki petekte olsun, radyatörümüzde olsun, soğutma radyatörümüzde olsun kesinlikle kalacaktır. Yani bunun gitme bir şansı yok. Ta ki nasıl giderirsiniz? Motoru komple parçalayacağız. Alabildiğine bütün boruları hava tutacağız. Minik bir su damlası dahi kalmayacak şekilde eğer temizlersek ondan sonra saf suyu doldurduk mu aracımızda saf su olur. Ama bu dediğim gibi her tarafı temizlemek gerek. Ha dersiniz ki biz saf su kullanacağız, daha korozyon yapmasın diyorsanız arkadaşlar, bu işlemi yaptıktan sonra zaten büyük bir ihtimal genleşme kabınız da içinizde sinmeyecektir. Bunu da sökün atın arkadaşlar. Yenisini takın. Malum suyu temizlemiştik ya. Yenisini taktıktan sonra 20 litre saf suyla tekrar aynı şekilde doldurun arkadaşlar. Buradan bir bidona tekrar boşaltın ve paslı suyu temizlemiş olursunuz bu şekilde. Ha, saf suyun 20 litresi bitti. 20 litresi bittikten sonra tekrar bu dışarıdayken malum su pompalıyor ya, antifrizinizi de doldurun arkadaşlar buradan. Çünkü buradan bir su kaybınız olacak. Buradan 3 litre 4 litre antifrizinizi doldurun. Ne zaman ki elinizdeki antifriz bitti, bunu çıkartıp tekrar bu yerine takın arkadaşlar. Burayı geçmesin. Yani maksimum minimum çizgilerini genleşme kabınızdaki su geçmesin arkadaşlar. Sonra kapatın. Tekrar çalışsın arabanız. 90 dereceyi bulsun. Fanınız açsın. Termostatınız açsın. İşleminiz bitsin. Bunu kendi başınıza yaparsınız. Ama ben burada şunu söylemek istiyorum. Ben şimdi bu videoyu çektim diye bütün sistemler bu şekilde çalışıyor diye bir anlamı yok arkadaşlar. Bazen öyle bir başımıza gelebiliyor ki özellikle Opel motorlarında, Renault motorlarında olsun yağ soğutucuları kılcal bir şekilde tıkanabiliyor. Pastan dahi tıkanabiliyor. Bu sefer biz buradan su borusuyla su versek bile, kesmesek bile suyu arkadaşlar, içerisinden su geçemediği için eğer orada en ufak bir kabarcık bile olsa arabanın havasını alamıyoruz ve hararet tavan yapıyor arkadaşlar. Eğer böyle bir şeyiniz varsa, böyle bir çekingenliğiniz varsa, özellikle benzinli motorlarda, dizelde genelde böyle bir şey yaşamıyoruz. Yaşasak bile bunu çıkartıp arkadaşlar, yani genleşme kabının kapağını açıp dizelde çok fazla kaynatma olmadığı için genleşme kabını açıp arkadaşlar buradan fokur fokur bunun havasını bir şekilde alıyoruz. Çünkü 90 bilemediğiniz 100 derecede açıyor. Ama benzin arabalarda öyle değil. Özellikle Opel'lerde 108 dereceleri kadar buluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki su 100 derecede kaynar. Bu yüzden genleşme kabının kapağı kapalı olmak zorunda benzinli arabalarda. Lütfen bunlara dikkat edin arkadaşlar. Contanızdan, silindir kapağınızdan olmanızı istemem. Dediğim gibi uzun yola çıkmadan önce bu işlemi yapıp pası temizlerseniz 1-2 haftada kullanın. Ne olur ne olmaz. Çünkü kalorifer peteğiniz patlar. İçeride bir anda su göletinde kalırsınız. Radyatörünüz patlar. Bunlara tabii dikkat edeceksiniz. Bir hafta boyunca her gün gözlemleyeceksiniz. Bunu söylemeyi unuttum. Bir hafta boyunca arkadaşlar her gün su kabınızı gözlemleyeceksiniz. Çünkü siz pastan aracınızı arındırdınız. Tertemiz bir şekilde yaptınız ve bunun size geri dönüşü Herhangi bir yerin patlaması olmasını ben şahsen istemem. Bu yüzden de gözleminizi mutlaka yapın arkadaşlar. Saf suyu ve pas temizliğini de bu şekilde anlatmış olalım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Zaten siz çoktan bunu beğenmişsinizdir. Her videoda beğeni beğeni dememize gerek yok. Zaten güzel anlatmışsak arkadaşlar kesinlikle sizler de beğenmişsinizdir. Bu tür içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı, eğer istiyorsanız da farklı şeylerde içerikler çekmemizi, farklı konularda düzgün bir şekilde anlatım istiyorsanız arkadaşlar sadece yorumlarda bunu belirtmeniz yeterli. Bu arabayla alakalı hani bunu çek, motor sesi vesaire bunu dinlettir bize diyen arkadaşlar var. Özellikle de kendi arabamı çekmemi ya da ben arabama nasıl bakıyorum, bununla alakalı bir içerik üretmemi istiyorsanız sadece yorumlarda belirtmeniz yeterli. Allah'a emanet olun. Kendinizi kollayın. Maskesiz mümkünse sokağa çıkmayın arkadaşlar. Kalabalık yerlerde gezmeyin. Korona, Covid illetinden de arkadaşlar en kısa zamanda kurtulmak dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.